Yavaş be abicim, palet gibi ellerim var ha.
Kaçma.
Aha. Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Al. Al bunu da al.
İyi geceler.
İyi geceler.
Konuşabilir miyiz?
Ee, biz biraz hava almaya çıkalım. Hadi.
Ya üşürüm ben şimdi dışarıda abi.
Gel ben seni ısıtırım canım gel.
Ya Allah Allah.
Gel.
Ne güzel oynuyorduk ya.
Kaba davrandığımın farkındayım. Üzgünüm.
Biz alıştık dışlanmaya.
Yanlış anladın. Amacım kaba davranmak değildi. Ben sadece süslü cümleler kullanmayı pek beceremiyorum.
Haşlamayı biliyorsun ama.
Sen de damara basmayı biliyorsun ama.
Tamam. Özür dilerim.
Bak ben bu dört duvar arasında yıllarca insanlardan uzak büyüdüm. Babam ve adalet dışında hayatımda kimseye yer olmadı. Bu yüzden paylaşmak nedir bilmiyorum. Bu yara? Nasıl oldu bu?
Cam kesiği. İyi misin?
Abi hayırdır? Yine mi kavga ettiniz?
Hayır, kavga etmedik.
Ee, bu kız neden cin çarpmışa dönmüş?
Bilmiyorum. Birden gitti.
Hayırdır inşallah.
Sen olsun Orhan'ımsın.
Dirilir yorgun hisler, yaşanır seher vakti, süzülür dünden yaşlar, yarına damlar. Yaşarım gülüşünde, ölürüm gözyaşında, ateşin küllerinde yaşama vurdum. Tek bir insan var ona yüreğim dayanmaz. Tek bir insan var benim.
Emre. Emre.
Beş dakika daha ya.
Oğlum kalksana.
Ya sabah sabah zebella gibi ne dikildin tepemde ya?
Oğlum kalksana, duman yok yerinde.
Duman mı yok? Kaçmış mı abicim?
Lan manyak manyak konuşma ya. Kalk da bir bakalım.
Ulan acılı kız. Abime bir şey yaptıysa var ya.
Günaydın. Bugün erkencisin. Ne oldu sana? Bu ne hal?
Bir şey yok ya. Sadece uykusuzum.
Bütün gece burada mı? Neler oluyor? Neden bana anlatmıyorsun?
Anlatsam da inanmazsın ki.
Sen bir dene.
Allah Allah. Abi. Abi.
Oh.
Sırtım tutulmuş ya.
S- Sen bütün gece burada mıydın ya?
Uf. Sanırım evet.
Emin misin?
Tabii ki eminim.
Anlat o zaman. Çocuğu kemireceğine ona kim olduğunu söyle.
Yapamam. Onun beni hatırlaması gerek.
Aradan yirmi yıl geçti.
Ben onu hatırladım ama.
Yara izi olmasa tanıyacak mıydın? Saçmalamayı bırak da çek kenara konuş.
Benim daha iyi bir planım var.
Allah! Günaydın.
Ay! Ödüm patladı.
Dur sana yardım edeyim.
Allah! Ah başım. Bırak. Ben hallederim.
Oh, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Tamam da senin ne işin var mutfakta?
Açlıktan sündüm de.
<laughs> Ne yaptın, ne yaptın?
Ya sündüm sündüm.
Tamam, tamam. Ben hazırlıyorum. Sen git saz arkadaşlarını çağır.
Hemen çağırıyorum.
Lan höst yavaş. Kıtlıktan mı çıktın?
Allah Allah. Acıktık herhalde. Dün akşam da bir şey yemedik hatırlarsınız.
Dün akşam için hepinizden özür dilemek istiyorum. Biraz kabalık ettim. Sizinle sayılı günlerimiz var. Ve artık kavga olsun istemiyorum. Bir anlaşmaya ne dersiniz?
Ne anlaşması bu?
Babam giderken benim her istediğimi yapmanız gerektiğini söyledi. Hatırladınız mı?
Hı, nasıl unuturuz? Gün yüzü göstermez vallahi hakim amca.
Hazır mısınız? Bir soygun yapacağız.
Ne?
Ne?
Kızım sen kafayı mı yedin?
Şaka değil mi bu?
Hayır, çok ciddiyim.
Hayır, böyle bir saçmalığa asla izin veremem.
Senden izin istemiyorum. Yapmak zorunda olduğunu söylüyorum. Var mısınız, yok musunuz?
Yokuz.
Peki, siz bilirsiniz. İmdat! İmdat! Yetişin! İmdat polisler!
Aa, ayıp oluyor ama yok artık.
Yapacak mısınız? Bağırın bak.
Allah! Abicim <laughs> polis geldi, polis.
İyi günler. Her şey yolunda mı?
Evet yolunda. Neden sordunuz?
Bir çığlık sesi duydum sanki ama.
Ee, Allah Allah. Biz bağırmadık ki. <laughs> Ee, biz de bir şey duymadık.
Yo,
Yok,
Hayır.
duymadım.
duymadık.
Oldu. İyi günler.
İyi günler, iyi günler.
Kızım sen harbiden tescilli psikopatsın ha.
Soygunu gece yapacağız. O saate kadar biraz hep birlikte vakit geçirelim.